Merhaba sevgili izleyiciler, Rüya Tabirim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle rüyada balina görmek tabirini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Balina rüya tabirlerinde genellikle derin duygular, bilinçaltı ve büyük değişimlerin sembolü olarak kabul edilir. Rüyada balina görmek, kişinin içsel dünyasındaki derinlikleri keşfetme arzusunu temsil edebilir. Balinalar, okyanusun derinliklerinde yaşayan muazzam yaratıklar oldukları için, bu rüya aynı zamanda kişinin hayatında büyük bir dönüşümün habercisi olabilir. Eğer rüyanızda balina ile yüzdüğünüzü gördüyseniz, bu duygusal bir rahatlama ve huzur bulacağınız anlamına gelebilir. Rüyada balina avlamak, kontrol etme isteğinizi ve bazı durumlar üzerindeki baskınızı simgelerken, balinanın sizi takip etmesi, hayatınızdaki bazı sorunlarla yüzleşmeniz gerektiğine işaret edebilir. Eğer balina sizi korkutuyorsa, bu, bilinçaltınızdaki korkularla yüzleşme zamanının geldiğini gösterir. Rüyada balina görmek, aynı zamanda güçlü bir manevi uyanışın da habercisi olabilir. Bu rüya, ruhsal gelişiminiz için önemli bir dönüm noktasıdır. Balina, derin bir bilgelik ve sezgi sembolüdür. Bu yüzden bu rüyayı gördüğünüzde içsel sesinize kulak vermeniz gerektiğini unutmayın. Eğer rüyanızda balina sesi duyduysanız, bu, hayatınızdaki bazı değişimlerin habercisi olabilir. Balinalar, iletişim kurma yetenekleriyle bilinirler. Bu yüzden bu rüya, çevrenizle olan iletişiminizi gözden geçirmeniz gerektiğini gösterebilir. Sonuç olarak, rüyada balina görmek, derin duygular, değişim ve manevi uyanışın sembolüdür. Rüyanızın detaylarını iyi analiz ederek, hayatınıza dair önemli ipuçları elde edebilirsiniz. Unutmayın, rüyalar kişisel deneyimlerin ve hislerin bir yansımasıdır. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gelecek rüya tabirlerinde görüşmek üzere, hoşça kalın.